Arkadaşlar merhaba. Zoom uygulamasını nasıl kullanacağımızı kısaca anlatmaya çalışacağım şimdi size. Zoom uygulamamızı açıyoruz. Gelen sayfada New Meeting diye bir bölüm var. Burada küçük bir ok işareti görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda Use My Personal Meeting ID bölümü var. O kutucuğu işaretlerseniz sürekli aynı ID ile ders yapma şansına sahip olacaksınız. Üst menüde Meeting bölümüne tıklıyorsunuz. ID numaranız buradan gözüküyor zaten. Show Meeting Invitation bölümü var. Buraya tıkladığınız zaman burada ID numaranızı ve şifrenizi görebiliyorsunuz. Bize gerekli olan zaten bu. ID numaranızı ve şifrenizi öğrenciyle paylaşacağız. Ve sürekli aynı ID numarası ve şifreyle giriş yapacağınız için çocuklar bu şifreyle ulaşacakları için bir daha tekrar tekrar paylaşım yapmaya, ID'ydi, şifreydi, neydi gibi tekrar paylaşımlar yapmaya gerek olmayacak. Aynı ID ile aynı şifreyle sürekli giriş yapabileceksiniz. Ben şifremi beğenmedim, değiştirmek istiyorum derseniz de burada kendi ID'nizin yanında PMI Settings diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınız zaman şifreniz burada gözüküyor. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Hatta şifreyi buradan tıklayarak iptal etme durumu da varmış. Ama şu an bende aktif değil. Bazı hesaplarda aktif olduğunda duymuştum. Peki başladık diyelim. Biz bunu ayarlarımızı yaptık, paylaştık. Dersi nasıl işleyeceğiz? New Meeting bölümüne tıklıyorsunuz. Bir kanalınız açılıyor. Burayı açtıktan sonra Join with my computer diyor. Ve hatta mikrofon veya speaker kullanın diye seçiyor. Ben kendi bilgisayarımın ses sistemini kullanmaya çalışacağım. Şimdi bu şartlar itibariyle artık ana bölüme giriş yaptınız. Bu bölümde video bölümünüz şu anda kapalı. Video bölümünü açabilirsiniz. Kendi videonuzu görebilirsiniz. Bunun dışında önemli olan bir alan daha var kullanmanız gereken. Share screen, yani ekran paylaşımı. Buna tıkladığınız zaman burada açılan tüm sayfa bölümlerini görebiliyorsunuz. Hangi bölümler açık? Mesela ben gösterim olsun diye bir tane PDF, bir tane de PowerPoint açmıştım. Örneğin mesela PDF'i seçiyorum buradan. Share dediğim zaman bu PDF ekranı geliyor ana bölümü. Şu anda ben bu ekranı paylaşıyor durumundayım sizlerle. Bu da Stop Share diye bir bölüm var. Buna bastığınız zaman ekran paylaşımını kapatıp tekrar görüntülü konuşmaya geçecektir. Buradan PDF'iniz üzerinden geçiş yaparak rahatlıkla görebilirsiniz, gösterebilirsiniz çocuklara ne anlatmak istediğinizi. Stop Share dediğiniz zaman da paylaşım biter. Tekrar kameraya dönersiniz. Şu an beni görmüyorsunuz. Kameram kapalı olduğu için. Ya da Share Screen dediğiniz bir tane PowerPoint açtınız arka planda. Bunları arka planda açıp Alta indirdiğiniz şeyler. Yani açık olması lazım. Share dediğiniz zaman bu paylaşımı yapmaya başlıyor. Çocuk artık bunu görmeye başlıyor. Siz bunun üzerinden gösterim yapmaya devam edebilirsiniz. Buradan farklı farklı sayfalara geçebilirsiniz. Tıpkı PowerPoint kullanır gibi. Durduğunuz zaman üst bölüme doğru geldiğinizde burada bir kalem sekmesi de var. Kalemi de buradan seçerek değişik bölümler var burada. İşte yazı eklemek, çizgi eklemek, işte pointer yani light ışıklı bölüm, silgi gibi farklı farklı bölümler mevcut. Bunlardan istediğiniz birini seçebilirsiniz veya sadece kalemle üzerini çizerek, üzerinde işlemler yaparak ders anlatımı yapabilirsiniz. Bu bölümle işiniz bittikten sonra tekrar görüşme ekranına dönmek istediğiniz zaman Stop Share diye bir bölüm geliyor karşınıza. Buradan da işleminizi yapabiliyorsunuz. Eğer bitirmek isterseniz de sağ alt köşede End Meeting diye bir bölüm var. Buna tıklıyorsunuz. End Meeting for All diye bir bölüm var. Oradan da tüm konuşmaları bitirebiliyorsunuz. Bu bölümü açtığınız zaman da kamera görünecektir. Şu an kamerayı görüyorsunuz zaten. Bunun dışında Manage Participants diye bir bölüm var. Buradan yan tarafta bulunan kişileri görüntüleyebiliyorsunuz. Onları sessize alabiliyorsunuz ya da daha fazla olarak işte farklı isimlendirebiliyorsunuz. Öyle bir şansınız da var. Onu da buradan yapabilirsiniz. Başka ne anlatabilirim bu konuyla alakalı? Bir bakalım. Şimdi ana menüden birkaç yapabileceğimiz başka ayar var mı diye onlara göstermeye çalışayım. Meeting bölümümüz burada. Bunları anlattım. Bize lazım olanlar şu ikisi demiştim. Onların dışında herhangi bir başka ayar yapmanıza çok fazla gerek yok. Başka ayar bölümleri var mı? Var. Mesela şurada ayarlar bölümü var bir tane. Buraya tıkladığınız zaman tüm ayarlar kısmını görebiliyorsunuz. Neler yapılması gerekiyor. Ama bunlara çok oynamaya gerek yok. Çok fazla değişikliğe gitmeye gerek yok o konu hakkında. Bunun dışında şu meetingimizi kapatalım. End meeting. Şu bölümde PMI Settings bölümünde işaretli değilse şu kısmı işaretlersiniz. Mesela burada bekleme salonu var. Enable join before host diyor. Yani sizden önce katılımcıların odaya girebilmesini sağlamak, siz yokken de kendi alanında konuşmasını sağlamak istiyorsanız da şu bölümü tıklayabilirsiniz. O zaman onlar siz yokken de odaya girip birbirleriyle konuşma yapabilirler. Zaten şu kısmı telefon ve bilgisayar bir arada diye seçim yapılmış durumda. Bunları yaptığınız takdirde biz işimizi tamamlamış olacağız. Ama dediğim gibi bize asıl gerekli olan buradaki meeting bölümüne tıklayıp Show Meeting Invitation kısmında çıkan bölümde şunu kopyalayıp bize göndermeniz. Bunu gönderdiğiniz zaman bununla ilgili bir liste oluşturup çocuklara ulaştırmamız gerekiyor. Bizim için ana bölüm bu. Dediğim gibi bunu da öncelikle şu kısımdan Şu kutucuğu işaretleyerek artık buradaki ID'nizi sabitlemeniz önemli. Bunu yaparsak, çocuklara ulaştırırsak da sorun ortadan kalkmış olacak. Dersleri de sorunsuz yapacağız inşallah. Hepimize kolay gelsin.